Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün sizlerle harika nefis bir poğaça yapalım. Bugün çiçek poğaça yapıyoruz. Gelin şimdi hemen malzemelerimizi hazırlayalım. Kasemize ilk önce 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 paket toz maya ilave ediyorum. Malzemelerimi karıştırıyorum. Arkadaşlar, uzun süredir sizler için video çekmemiştim. Ben de sizleri özlemişim. Gerçekten hepinize sonsuz saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Daha sonra bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın da sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum bir kenara. Daha sonra bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Tarifimde 6 su bardağı un kullandım. Lütfen burada unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Gördüğünüz gibi hamurum yoğun bir kıvam aldıktan sonra spatulamı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Daha fazla veya daha az un ilavesi yapabilirsiniz. Bu arada ben yine tuzumu ilave etmeyi unuttum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra hamurumu ele yapışmayan yumuşak kıvamda olacak şekilde yoğurdum. Üzerini streç filmle kapattıktan sonra bir bez örtüyorum ve 1 saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanan hamurumun havasının çıkması için 1-2 dakika kadar yoğurduktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine alıyorum ve hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Tezgahımızın üzerine un serpelim ve hamurumuzu açmaya başlayalım. Merdane ile ince olacak şekilde hamurumu açıyorum ve eritmiş olduğum 150 gram tereyağının içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Hamurumun her tarafına gelecek şekilde yağımı sürdükten sonra rulo şeklinde hamurumu sarıyorum.
Hamurumu ortadan ikiye kestikten sonra 3 parmak kalınlığında eşit olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bu tarifimden tam 24 adet poğaça elde ettim ben. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. 2 tane çöp şiş elime aldım. Hamurumun ortasından bastırıyorum ve tersini çeviriyorum. Tekrar bastırdıktan sonra elimle çiçek şeklini verip yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz nefis bir poğaça. Gördüğünüz gibi poğaçalarımızı tamamladıktan sonra 10 dakika kadar tepsi mayası için dinlendiriyorum. Daha sonra üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Ortalarına mavi haşhaş kullandım ben. Sizler isterseniz çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. 170 derece fırında kızarana kadar poğaçalarımızı pişiriyoruz. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınız ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Poğaçalarımız yumuşacık, çok güzel bir şekilde oldular. Gönül rahatlığıyla sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Görüntüsüyle ve lezzetiyle sizlere hitap edecek harika bir lezzet. Mutlaka kaydedip ve denemenizi isterim sevgili arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.